Buyurun. Buyurun.
Şimdi Sayın Bakanım, yine biraz yatırımlar yani parayla ilgili olduğu için söylüyorum. Çankırı'nın bazı ilçelerinin sıkıntıları var. Yani örneğin Ilgaz'ın Bucura Yeniceköy, Kızılıbrık Köy, Söğütlü Köy ve Ağılozu Köyü'nün ortadan geçen otoban yüzünden geçişleri sağlanamıyor. Buraya bir alt geçit yapılması lazım ama sizin tarafınızdan bir ödenek çıkarılması gerektiği yönünde bir şey var. Yine Atkaracalar ilçemizde 7 katlı binalar var, TOKİ binaları var. 2 kata çıkabilen itfaiyesi var. Büyük bir tehlike içinde. Yani çok ciddi bir sıkıntı var. Oraya ödenek olmadığı için herhangi bir şekilde bir itfaiye yollanamıyor. Yine Çankırı'nın Orta ilçesinde 56 yatırımcı organize sanayi bölgesi için talepte bulundu. Şimdiye kadar herhangi bir şekilde bir cevap yok. Bu biliyorsunuz para, sıcak para çok çabuk kaçar ve çok çabuk ürker. 6 aydan uzun bir süre oldu. Bu insanlar soruyorlar sıkıntılarını, verilmeyecek.